Görün işte sizin verdiğiniz oylarla işte bu Suriyelilere tam kendi ülkemizde rahat edemiyoruz işte, görüyorsunuz. Değil mi? Usta. Hele bak yani her tarafta Suriyeli, nargileler margileler. Sen oraya askerini gönder. Tamam, onlar da tatil yapsınlar. El alemin karısına kızına sarsınlar. Gidelim bakalım daha neler var. Gidelim bakalım daha neler var. Biz yani bu ülkenin yerlisiyiz, biz girecek yerimiz yok bizim bak ha. Giriyorsun değil mi? He. Bir saattir dolanıyoruz burada, yok yani yer bulamadık kendimize. Neymiş efendim? Ülkenin sulhu için evet deyin. Sulha bak, kendi vatanında göçebesin anasını. Kendi vatanında sahilinde denize giremiyorsun. Kendi ülkende macir gibi yaşıyorsun. Bak. Her yerde nargileler kurulu. Görüyor musun? Bunun keyfi bizden daha fazla. Vallahi billahi.
Burgaz'a gidelim.
Bak part 2, bu da part 2 kardeşim. Anladın mı? Belediyenin yaptığı, tamam mı? Park alanlarına bak nasıl kullanılır. Giriyorsunuz değil mi? Ha.
Anne Burgaz'a gidelim. Mustafa'yı ben orada
Onlar nargileri götünüze girsin sizin değil mi? Ona koyayım çocukları. Ben bir mangal şekilleri falanları filanları. Tabii. Ver maaşı onları parçalasınlar aman akıyım.